Arkadaşlar şimdi bu unumuz şu anda onlar yapacağız, tamam mı? Hadi.
Hı.
Bir bu Ahmet'e 5 tane kart veriyorum. Pardon, 10 tane de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Ahmet, şimdi sen bu kartları hiç kimseye göstermeyeceksin, tamam mı?
Hı, tamam.
Ben de kendi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Ben de 10 tane aldım. Şimdi bu da yerinin, tamam mı? Bak. İlk önce ben basıyorum.
Başla.
Bak. Ben bunu atıyorum.
Ben ne atayım?
Ve sen iki tane kart çekiyorsun.
Çekiyorum. Nereden çekiyorum?
Buradan.
Ver.
1, 2. Kırmızılardan bir şey seçeceğim.
Ben mi seçeceğim?
Hı hı.
Ben 8 mi? 8 mi atayım?
Sen karar vereceksin.
8.
Bende 8 var mı bakalım. Ben de bunu attım. Yine bende.
Nasıl yeşil atarsın ya? Yeşil nasıl atarsın ya? Kırmızıya ya.
Ha. Dur. Sen 8 mi attın?
Evet.
Dur. Ben de ne atayım? Renk değiştiriyorum.
Değiştir.
Renkte ne olsun? Mavi.
Mavi. Ben şimdi 9 attım mavi.
9.
Sana 9 var mı? Yok.
Ama ben bunu atabilirim. Çünkü renkleri aynı. Sıra sende.
Sıra bende. 1.
Sen bir attın. Bende var mı? Bende bir var mı? Yok. Kart çekiyorum, çıkmadı. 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 Kart çekiyorum, çıkmadı.
Çıktı ya işte mavi burada.
Çıktı. Bir de bir tane daha iki var. Onu da atıyorum. Tamam. Sen de.
Ben şimdi ne yapıyorum? Atıyorum. 2 mi atacağım?
Evet, bir yeşilden birisini seçmen gerek.
Yok. Ben de o zaman renk değiştiriyorum. Yeşil yapıyorum.
Ben de yine ben de Bunu atıyorum.
6. Bende 6 yok. 5 atıyorum.
Ben de 9 atıyorum.
<laughs> Ben de pas geçiyorum.
Yine at.
3 atıyorum.
3 attı ben de. 3 attıysa ben de kırmızı 3 yapıyorum. Şimdi sıra sende.
Ben de kırmızı pas geçiyorum.
Kırmızı. Hayır. Tekrar sende.
Tekrar bende. Renk değiştiriyorum.
Renk hangisi?
Sarı renk.
Tamam, ben sarı atıyorum. Bir de bunu atıyorum.
Ben de 9 atıyorum. Sarı.
Hayır, kırmızı attım. Sende kırmızı yok. Kart çekiyorsun çıkmadı. Kart çekiyorsun çıkmadı. Kart çekiyorsun çıkmadı. Kart çekiyorsun çıktım. 7 at.
7 at.
Ben de pas geçtim ve daha atıyorum. Ve de bunu atıyorum.
Tamam.
Hadi.
Ben şimdi ne atayım?
6.
6 yok bende.
Kırmızı yok.
Kırmızı yok.
Kaç çekiyorsun? Sen ilk at istersen.
Renk değiştiriyorum.
Renk hangisi?
Sarı.
Tamam. Bende sarı yok. Kaç gün çıktı?
Ben de 1 atıyorum.
Bende bir yok. Kart çekiyorum çıkmadı. Kart çekiyorum çıktı. Bir de bu.
7. Ben ne atıyorum?
7.
7 yok bende.
Kart çekiyorum çıktı.
7. Mavi.
Bende yok. Kart çekiyorum çıktı. Bunda atıyorum.
Ben de ne atıyorum?
Yeşil dağıt yok. Kart çekiyorum çıkmadı. Kart çekiyorum çıkmadı. Kart çekiyorum çıkmadı. Bunu atabilirsin.
Ne attım?
4 tane kart çıkıyorum. 1, 2. Ya, tamam. Şimdi bu o zaman yapılmıyor. Şimdi kırmızı dağıtırsam ben de o tane kart çektim. Rengi de ne rengi de ne olsun?
Rengi ne olsun? Yeşil olsun.
O zaman yeşil atıyorum ben.
İki tane de kart çıkıyor ama yok. Yine bende. Bunu atıyorum. Bir de bunu atıyorum. Sende yok. Yeşil kart çıkmıyor. Sıra bende. Ve bende. Bu attım, ben kazandım. Evet. Bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim oğlum yaşıyor.